Bugün çok kriz bir parkur obby oynayacağız. Çevir bakayım bana.
Şimdiden gel. Yani oku, okumuyorum gel ya.
Abi. Nasıl öldün lan?
Bura değilmiş. Bura değilmiş.
Şimdi Floor bir
Gel buraya o zaman. Kanka burada ne yapacağız lan?
turuncuda mı değil?
Turuncu da değil.
Oğlum bir bak. Salakça düşünmemiz lazım. Ne olabilir? <laughs> Mantıklı. Gel. Bunlar ne restoran oğlum?
Gerizekalı.
<laughs> Bu ne oğlum?
Lan bu ne oğlum kanka burada bir hile var ha, dikkatli gel.
Ne Ne halt diyeceğiz? Gel gel, buralar oluyor.
Orada bir hile var. Orada bir bokluk var.
Buralar oluyor. Burada bu ikisi oluyor. Restoranlar ne altı yarıyor kanka?
Öldürüyor.
Tamam buraya gidelim. Tamam gel gel. Bir şekilde yapıyoruz hayırlısı da. Tamam. Ah!
Ya gerizekalı. Ya oğlum kanka oradan düşünce oradan düşünce bir şey oluyor.
Kanka sen de mi ölüyorsun ben öleyim?
Bak gel bir.
Oğlum sen önce ben de mi ölüyorum?
Sahte. Ama şurada bir tane sahte blok var.
Orayı nasıl buldun lan?
Bak burada da şey var. Çık bir çık. Burada da var.
Bir hat var da. Ne yapacağız oğlum işte. Bak. Bir, bir dakika. Gel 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 bir şey buldum, gel gel.
Oha.
Oğlum sen bizden sen bizden oynamıyorsun oğlum. Nasıl şey yok sende?
Ha?
Sen baksana oğlum. Görünmez blok varsa sen görürsün. Bilgisayardasın.
Biliyorum. Burada da varmış. Dikkat et.
Bir dakika dur. Ayarlardan bir açayım şu cross'u. Gel.
Var ama burada da var. Ondan sonra buraya mı geçeceğiz? Oha.
Gel gel.
Adamlar düşünmüş ha.
Bir iki dakikada gördüğünüz biz altı dakika boyunca uğraştık. Kesin burada bir halt var bak kesin.
Adamlar adamlar bayağı düşünmüş.
Burada kesin bir halt var. Pardon.
Ve ya gerizekalı ben.
Burada kesin bir halt var oğlum.
Kanka boş, kanka burada blok var.
Nereden anladın lan?
Ben P C'den oynuyorum ya kanka.
O da var. Bu ne?
Aa! Kanka orada dikkat et orada.
Sen niye sen orada orada atla, sen orada blok vardır diye mi düşündün?
Evet. Ama yokmuş.
Bariyer var buralarda.
Birader. Ya oğlum ben sinirleniyorum ha.
Oğlum gel gel buraya dümdüz geçiyorsun.
Kanka. Aa!
Gel gel. Aa, düştüm. Ay.
Aa, Windows sesi niye geldi lan?
Gel.
Bro what the? Bismillah.
Hayır.
Kanka.
Ya hayır ya. Orada bir tane boşluk var bu.
Geçiliyor sen. Geçiliyor, sen atlayamadın.
Aa.
Geçtim ben. Gel gel, spawn point var, spawn point var, gel.
Ya T P L, T P L adı.
Dur, spawn point herkese mi spawn point? Tamam.
Tamam gel.
Sen niye blok?
Lan.
Ha böyle blok koyma.
O ne oğlum?
Blok koyma. Yasak.
Tamam.
Bir dakika. Tamam gel gel. Bu ne altı? Ama bu öldürme. Şaka gibi ya.
Lan. Yıka, oradaki ortaya dikkat et. Soldan ikinci ortaya dikkat et.
Ee, kırmızıya basacağız oğlum, başka bir şekilde geçemeyiz.
Geçemeyiz evet.
Sabır sınanıyor şu an.
Ge- geçtim. Hayır. Ya. Kanka orada boşluk varmış. Tam geçtim. Evet.
Geçti, ben de geçti. <laughs> Esra ve Rüzgar girer girmez iki kere öldü.
Ya oğlum ben ben mi biliyordum boşluk olduğunu? La ya gene mi?
Sen nasıl geldin oğlum buraya o zaman? Bak oradan şunu atlayacağım direkt. Şuna.
Değil bura değil bura. <laughs>
Bir de kendinden emin konuşuyor bura.
Oy.
Ya abi oradaki kırmızıya atlayacaksın, kırmızıya. Şunu atlayacaksın ya.
Eee.
Şu şu.
Tamam.
Şu ya.
Tamam.
Anasını.
Gerizekalı. <laughs>
Sabır sınamalık yemin ederim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ben de şart değiş... Gene öldü.
Gel artık.
Sen öldün mü?
Hayır. Ben geri geldim burada.
Hoppala. Şimdi bu...
Zaten seni bekliyorum.
Burada nasıl yol yapacağız? Nasıl gidiyoruz burada oğlum? Aa. Bir şekilde gidiyoruz. Bir sorun olmadığı sürece gitti. Tamam bak basit.
Öldü.
Hiç güven, ben hiç güven vermiyor ya.
Ne yapacağız oğlum biz burada?
Merdiven?
Hadi.
Gerizekalı. Ya nasıl geçeceksin?
Gerizekalı spawn point çektim ya. He ne oldu?
Dur.
Ha, ay yavrum.
Allah! İlk blok değil, ilk basamak değil.
Biliyorum ikinci basamağa gittim onun için.
Burada değil, tamam. Tamam. Bura. Tamam tamam iyi gidiyor.
O, o,
Tamam tamam.
o. Kırmızı, kırmızıya atla, kırmızıya atla.
Ya aa, oğlum onun arasında boşluk varmış.
Tamam.
Şarjım az. Anladınız. Emin ki. Da bila bila dere niye böyle oluyor? Kafayı yiyeceğim birazdan. Submarina. Şey kadar videoda senin sesin hiç gelmiyormuş. Sen nereye gittin lan o kadar?
Ne yapayım? Sana ne?
One T P R Z G L M Z. Adam spam'ı da
Videoda benim sesim nasıl hiç gelmiyormuş lan?
Şaka yapıyorum lan. Yer yer.
Lan oğlum! Dikkat et orada.
Arkadaşlar şaka gibi bir şey yemin ederim. Kanka bu daha beter biliyor musun?
Ha burası boşluk. Dikkat et.
Tam buraya atlayacağız.
Çık be.
Aman satayım. Sabırsın ama yemin ederim ya. Nasıl? Sen blok mu kullandın?
Hayır.
Nasıl geçtin?
Şurada kanka boş boşluk var şurada. Çaprazında hemen. Zıpla oraya.
Bura mı?
Hayır orada değil. Diğer taraf çapraz.
Abi ne uğraşıyorsun? T P at direkt ya.
Ya geri zekalı ya.
Gel. Bu ne? <laughs> Burada delireceğiz.
Lan! Bir de buradan mı?
Evet.
Bak ha şura şura. Lan oğlum.
Ne ora?
At, atlayamadım. Cidden oraydı.
Gel gel.
Gel. Hayır gerek yok, tamam çıktım.
Nereye geçeceğiz? Bence kırmızı ya. <clears throat>
Kırmızı kırmızı değilmiş.
Kırmızı değil. Daha bu...
Aa, kanka sondaki de değilmiş. Yüzde üç bitti. Yüzde üç.
Bu da beta'da.
Ha.
Gel gel spam.
Yüzde elli elli. Yüzde elli elli şansımı bile.
Spam page aldım ben.
Tamam.
Ha.
Hell no.
Ne yapacağız?
Anlamadım.
Burada sabır sınanacak gibi.
Çık, çıkmıyor. Çıkmıyor.
Burada sabır sınanacak gibi. Ya geri, ya gerizekalı niye blok koyuyorsun?
Şunları kır ya. Tamam. Oğlum biz ne yapacağız burada?
Tamam senin de bariyer var. İlla bariyer var oğlum burada. Bunun farkındasın değil mi? Burada bir bariyer var şu an.
Ve burada burada.
Oha lan Allah bulurmuşuz o zaman. Çok gerizekalı.
Birader. Ya.
Kanka Redstone öldürüyor. Redstone öldürüyor. Tamam. Tamam ananı satayım. Gel deme. Güzel. Tamam. Tamam.
Burası bariyer. Kanka burası bariyer.
Boş ver.
Çık bir.
Bariyer olayı sende oğlum.
Oğlum önünden.
Tamam hadi çıktım.
Değilmiş. Kanka orası bariyer kaplamayla dolu. Dikkat et.
Bura bariyer oğlum, biliyorum. Sabrımız sınanıyor. Yüzde yirmi seviye diyor ya. Giyik ya. Takmıyorum lan şarj, hayırdır. Buldun mu yolu? Şarj takıyormuş ya.
Hayır. Çıkar, kanka çıkarsam bir bulacağım.
<laughs> Al çattım. Bla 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 bla.
O değil. Bura.
Bak bura.
Ya gene mi?
Yine mi önde bariyer var?
Sen T P atsana.
Delireceğim.
T P at. T P at.
Gel. Şaka gibi ya. Ne yapıyorsun lan? Bir yanlara bak.
Nere lan?
Yanlara bak bir.
Bura full bariyer.
Bura bariyer oğlum, onu biliyorum.
Bir saniye.
Oraya atlamayı denemedin değil mi?
Lan.
Oğlum.
Kanka. Ben nasıl düşmüş olabilirim?
Arkadaşlar.
Acaba nasıl buldu?
Bu kedi ama kalbi geçirmez lan. Hiç bu aklıma gelmemişti benim.
Lan.
O, ora nasıl lan?
Dikkat et, dikkat et.
Ora, ora, ora. Ora. Ora kanka. Abi gene mi? Buraya sen geçiyorsun, ben bilmiyorum onu.
Ona
Bura. Sen görmüyor musun oğlum?
önümden çekilirsen göreceğim kanka.
Hadi yürü. Orada mıymış lan?
Tamam.
Orada ankerse çalınsın ya. Oluyor. Bundan sonra galiba sadece şu deniz şeylerinden gideceğiz. Gel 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 gel. Buldum lan, susun. Gel gel buldum. Yine düştü. Ya gel ya. T P'liyorum dur. Gel. Burada devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Ben atlayamadım. Atla. T P atarım sana direkt. Tamam. Oh. Bu ne? Allah, ne oluyor?
Hı.
<laughs> Anladık.
Hı.
Yıldırım. Ya ya kanka.
Hı. Öldüm gerizekalı, T P at.
Ya gel, lavaş yiyoruz burada. Gel. Şimdi bu yıldırım atıyor bize. Oo zeki ya.
Abi çok zeki ya. Bunu hiç düşünmedik. Devam yok kanka.
He, burada, burada boşluk var.
Devam yok.
Burada şey var, duvar var.
Duvar mı? Al bak duvar. Nasıl duvar ama? Ne yapacağız?
Sıçtık. Atlasana bir sen.
Nereye atlayayım amına?
Şu obsidyene.
Yıldırım çarpıyor ya.
Belki burada çarpmıyordur. Çünkü başka bir yer yok.
Pardon. Orada sen dur. Sen orada yere düştün ya, orada bir şey var.
T P'li lan seni orospu çocuğu.
Dur. Ota vurdum, buldum buldum buldum. Buldum kanka.
Yürü.
Buldum. Çık. Buraya, buraya çarptım çünkü oğlum ben.
Onu nasıl buldun amına?
Gel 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 gel. Aa, geçtik. Aa, aa. Bak şu kadarcık yer kaldı. Bak şu kadarcık yeri. Bu yıldırım çarpışı deneme bence.
Orası boşluk mu?
Allah.
Orospu çocuğu. Ha T P'le T P'le ölmeden T P'le.
Gel gel Allah Allah. Burada buraya atlayacağız. Tamam. Çok zeki ya birisi. Ne atlayacağız burada şimdi?
Bilmiyorum, sıçtık. Ee...
Floor iki. Medium. Öldüm. Heh, tamam. İkinci kata geçtik. Ne yapacağız? Buraya tamına kodumunu. Çok sinir bozucu.
Ya!
Ne yapacağız?
Aa!
<laughs> Ne yapacağız oğlum? Gene düştü ya. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Floor iki böyle şunun bir kapağı da hilesi. Ya hele buraya gene pardon. Yürü.
Tamam.
Geç. Bunlar bu
E am e
bitti bitti. Bitti. Bitti bitti. Bitti lan. Bitti. Aa, sonunda.
Gerizekalı bence bitmedi.
Bence bitti. Hemen bir bariyerle bak. Bitti.